Felsefe M.Ö. 6. yüzyıl ile 5. yüzyıl arasında kalan bir dönemde aynı anda dünyanın birçok yerinde başlamıştır. Bu dönem farklı coğrafyalarda yaşamış bilgelerin derin düşünceler geliştirdiği bir zaman dilimidir. Bu bilgelerden 5 tanesi özellikle öne çıkar. Zerdüşt, Thales, Sandra Gautama yani Buda, Konfüçyüs ve Liu Tzu'dur. Hindistan'da Buda yani Sandra Gautama 35 yaşlarına geldiğinde hayatın amacını, ölüm gerçeğiyle nasıl baş edilebileceğini ve insanların yaşadığı acılardan nasıl kurtulunabileceğini anlamak için derin sorgulamalara yöneldi. Hayatın ilk bölümünü zevk ve sefa içinde zengin bir saray hayatı sürerek geçirmişti. Ancak bu yaşamın insanı mutluluğa ve kurtuluşa götürmediğini gördü. Bunun üzerine bu kez tam tersine aşırı bir perhis ve riyazet yoluna yöneldi. Fakat bu yolun da insanı gerçek mutluluğa ulaştırmadığını fark etti. En sonunda bilgi ağacının altında yaşadığı mistik bir tecrübe ile gerçeği kavrayıp aydınlandı. Bu nedenle kendisine uyanmış, aydınlanmış anlamına gelen Buda verildi. Buda'ya göre doğru yaşam, aşırılıklardan uzak, orta yolun izlenmesidir. Çin'de Konfüçyüs. Konfüçyüs aslında bir devlet adamı olmakla birlikte verdiği öğütler ve toplumun bir arada yaşama biçimine ilişkin derin kavrayışıyla tüm zamanların en büyük öğretmenlerinden biri olarak kabul edilir. Konfüçyüs'ün yaşadığı dönemde Çin kültürü güçlü olmakla birlikte büyük bir politik ve sosyal çalkantı içindeydi. Aile Çin kültürünün temeliydi. Fakat bu dönemde geleneksel aile yapısı bozulmuş, değerler aşınmıştı. Konfüçyüs'ün felsefesi bu nedenle toplumsal düzen, adil yönetim, aile ve cemaat ilişkileri, erdem, önderlik ve devlet adamlığı üzerine yoğunlaşmıştır. Konfüçyüs'e göre iyi bir toplumun temeli erdemli bireylerdir. Konfüçyüs'e göre denge, zevk, öfke, keder, neşe gibi duygulara kapılmamaktır. Ahenk ise duyguların doğru zamanda ve doğru ölçüde de ortaya çıkmasıdır. Konfüçyüs denge ve orta yol öğretisini iyi yaşanmış bir hayatın reçetesi olarak görmüştür. Ayrıca toplumu yöneten kişinin Tanrı'nın yeryüzündeki vekili olduğunu, adaleti sağlayamazsa bu vekaletin elinden alınabileceğini söylemiştir.
Çin'de Lao Tzu. Konfüçyüs ile aynı dönemde yaşayan Lao Tzu, insanı düzen, barış ve aydınlanmaya götüren yol hakkında çok farklı bir vizyon geliştirmiştir. Konfüçyüs toplumsal düzen ve geleneklere vurgu yaparken Lao Tzu doğaya ve doğal akışa büyük önem vermiştir. Lao Tzu'ya göre gerçek yol Tao sözcüklerle tam olarak ifade edilemez. Tao, akıl yürütme ile değil, içsel sezgi ve uyum yoluyla bulunabilir. İyi insan doğayla uyum içinde yaşayan kişidir. Konfüçyüs toplum temelli bir ahlak geliştirirken Lao Tzu kişinin doğayla uyumunu temel alan mistik bir felsefe oluşturmuştur. İran'da Zerdüşt. Zerdüşt, Konfüçyüs ve Lao Tzu'dan daha önce yaşamış bir İran bilgesidir. İlahi gerçeklik ve özellikle kötülük problemi üzerine geniş kapsamlı düşünceler geliştirmiştir. Kaynaklara göre Zerdüşt, Yahudi inançları, eski Mısır düşüncesi, Veda ve gelenekler gibi bazı kültürlerden etkilenmiştir. Zerdüşt'ün temel öğretisi ahlaki monoteizmdir. Tek tanrı Ahura Mazda'ya inanılması gerektiğini savunmuştur. Zerdüşt'e göre evren iyilik ve kötülük arasındaki kozmik mücadele ile belirlenir. İnsan hem iyilik hem kötülük potansiyeliyle doğar. Hayatın anlamı bu iki güç arasında mücadelede bilinçli şekilde iyiliği seçmektir. Bu düşünceler daha sonra Maniheizm gibi akımların da temelini oluşturur. Anadolu'da İonya ve Thales. Milattan önce 6. yüzyılın ilk yarısında bu kez batıda, bugünkü Türkiye'nin Ege kıyılarında Milet'te Thales ortaya çıktı. Zerdüşt ilahi gerçeklikle, Buda moral ve düzenle, Konfüçyüs toplumsal düzenle ilgilenirken Thales doğanın doğasıyla yani doğal gerçeklikle ilgilendi. Thales Yunan mitolojisinin açıklamalarını yeterli bulmadı. Doğayı doğaüstü değil, doğal nedenlerle açıklamak gerektiğini savundu. Varlığın temel unsurunun su olduğunu ileri sürdü. Matematik ve astronomide önemli yenilikler yaptı. Thales'in düşünceleri salt akla dayalı felsefenin başlangıcı kabul edilir.
Felsefenin çok kökenli başlangıcı. Bu örneklerin gösterdiği üzere M.Ö. 6. ve 5. yüzyıllar arasında felsefe İran'da, Hindistan'da, Çin'de, Anadolu'da birden fazla yerde ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla felsefenin doğuşunu yalnızca Yunan kültürüne bağlamak doğru değildir. Dünya üzerindeki hiçbir kültür bütünüyle hikmetten yoksun değildir. Yunan düşüncesi bile. Yunanlılar Fenikelilerden alfabeyi, Mısır'dan mimari ve geometriyi, Babil'den matematik ve astronomiyi aldı. Yunan mucizesi denilen şey aslında çok kültürlü bir birikimin ürünüdür. Burada ortak temalara gelelim. Ortak tema insana odaklanma. Birincisi insana odaklanma. Tüm filozoflar insanın hayatını anlamlandırma çabasında bulunmuştur. İkincisi ise bütün filozoflar doğa ve evreni sorgulamıştır. Thales ve Lao Tzu özellikle evrenin işleyişine ve doğal düzene önem vermiştir. Bu önemli bir sınav sorusu olabilir değerli hocalarım. Doğa ve evrenin sorgulanmasını sorgulayan aşağıdaki filozoflardan hangisidir? Aşağıdaki filozoflardan hangisidir diye bir soru çıkabilir. Bu Thales ve Lao Tzu'dur. İlk çağ felsefesinde özellikle bu iki filozof doğa ve evreni sorgulatmıştır. Evet, üçüncü olarak toplum ve erdem. Toplum ve erdemden bahseden Konfüçyüs ve Buda toplum ve birey arasındaki uyuma vurgu yapmıştır. Buda kişisel kurtuluşa, Konfüçyüs ise toplumsal kurtuluşa vurgu yapmıştır. Dördüncü ise ahlaki sorumluluk. Zerdüşt ve Buda insanın ahlaki seçimleriyle hayatı şekillendirdiğini belirtmiştir. Beşinci olarak orta yol ve denge. Burada Buda ve Konfüçyüs aşırılıklardan kaçınma ve dengeyi vurgulamıştır. Son olarak söylemek istediğim felsefe başlangıcında mitolojik düşünce ve akılcı yaklaşımı bir arada görülür. Teogoni ve kozmogoni kavramlarına gelelim. Bu da önemli bir sınav sorusu olabilir. Teogoni, tanrıların kökeni ve soy kütüğü demektir. Kozmogoni ise evrenin ve dünyanın kökenini demektir. Thales mitolojik açıklamaları reddederek doğal nedenler üzerine yoğunlaşmıştır. Şimdi felsefenin kültürel bağlamı üzerinde duralım. Felsefe yalnızca Yunan mucizesi değildir. Dünyanın birçok bölgesinde eş zamanlı ve bağımsız olarak doğmuştur. Yani bu bilgelerin birbirinden haberi yok. Eş zamanlı olarak doğuyor. Sanki birileri düğmeye basıyor ve toplumların her birinde bir bilge çıkıyor ve bazı şeylerden bahsediyor, bir kurtuluştan bahsediyor. Mesela Yunanlılar Fenike, Mısır, Babil gibi uygarlıklardan alfabe ve matematik, geometri, astronomi ve mimari bilgisini almıştır. Bu nedenle felsefenin gelişimi kültürler arası etkileşim ve deneyim aktarımı ile şekillenmiştir. Bu dersin çıkarımında felsefe tek bir kültürün ürünü değil, çok kültürlü ve çok merkezli bir düşünsel süreçtir. İnsanın doğası, toplum, evren ve ahlak tüm erken filozofların ana ilgi alanıdır. Felsefenin başlangıcında doğal, ahlaki ve toplumsal boyutlar iç içe geçmiştir. İlk filozoflar modern düşüncenin temellerini atmış ve akılcı ve sorgulayıcı bir evrensel bir bakış açısı geliştirmiştir. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki ders videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.